Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni ve bomba gibi bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Her yıl olduğu gibi Clash of Clans'a Çin ay yeni yıl etkinlikleri geliyor. Bu etkinliklerde bir tane dükkana arka plan geliyor. Bir tane kral kostümü geliyor dükkandan satın alınabilecek sadece. Ve bir tane de mücadele geliyor Çin ay yeni yılı mücadelesi adı altında. Onun haricinde bonus olarak Şubat ayı altın bilet kostümünü de bu videoda sizlere paylaşacağım. Ama bu altın bilet kostümü daha önce gelen altın bilet kostümlerinin hiçbirine benzemiyor. Dükkandan satın aldığınız paketlerin aynısını getirmiş Supercell, bu sefer altın biletin içine koymuş ve bunu da büyük koruyucuya getiriyorlar arkadaşlar. Az sonra gördüğünüzde bütün detaylarıyla ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Partnerlikte ikinci adımdayız. Üçüncü adıma yükselebilmem için destekleriniz önemli. Şimdiden destek olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Sabırsızlıkla videoya geçiş yapıyorum. İyi seyirler. Düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka videonun altına yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak mücadeleyi ve ödülünü göstererek başlamak istiyorum. Kaplan Dağı mücadelesi adı altında geliyor mücadelemiz. 400 tecrübe puanı, 22 elmas 2022 özel, bir tane de laboratuvar hızlandırma iksiri veriyor arkadaşlar bu mücadeleyi üçlediğinizde. Siz bu videoyu izlerken ben mücadeleyi üçleyip videosunu kanala yüklüyor olacağım. Mücadelede dalacağınız düzen bu arkadaşlar. Kaplan kafası şeklinde kullanabileceğiniz askerler ve büyüler şu şekilde. Süper dev 8 tane, süper büyücü 8 tane, 8 tane binici, süper Valkyrie'den de 8 tane vermişler. 65 seviye kral kraliçe, 40 seviye büyük koruyucu vermişler. 2 şifa büyüsü, 2 görünmezlik büyüsü, 2 zehir büyüsü ve 2 iskelet büyüsü var arkadaşlar. Ordumuzda şampiyonumuz yok. Ama saldırdığımız düzende kral kraliçe 75 seviye full seviyelerinde. Bütün düzeni size detaylı bir şekilde gösteriyor. Zaten bu video yayına girdiği anda bu düzeni sizde aktif olacak. Burayı hızlı bir şekilde geçiyorum. Arka planın uzun bir videosu vardı arkadaşlar. 3 dakikalık bir videosu vardı. Ben bu videoyu kısalttım. 1,5 dakikaya hızlandırdım. Detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Hızlandırdığım için de havai fişekler patır patır patlıyor. Düzenin detaylı bir şekilde görsellerini buradan size gösterebiliyorum. Her yerde havai fişek patlıyor. En üstte de bir tane kaplan heykeli var. Gördüğünüz gibi yine Çinlilere özel ışıklandırma sistemleri. Bütün düzeni gezdiriyor bize.
Sağ tarafta kulübeler. Yine bir değirmen çarkımız var. Sağ tarafta da bir dağ var. Her yerde havai fişek atılıyor. En üstte de kaplan görünümü var. Ona da hızlı bir şekilde bakalım. Sonrasında kral kostümüyle devam edeceğiz. Kral kostümünü, oyun içi görüntülerini, yatış, uyuyuş şeklini hepsini detaylı bir şekilde bulabileceksiniz. Kaplan Dağı arka planı mükemmel görünüyor gerçekten. Bu da 7 dolar olacak arkadaşlar. Kral kostümü 10 dolar olarak görünüyor. Yani daha öncesinde gelen fiyatlarla aynı olacak. Çünkü Play Store ve App Store güncelleme yapmadığı için. İlk olarak kral kostümüyle başlamak istiyorum. Kostümlere. Altın bilet kostümünü en son göstereceğim. Lunar King olarak görünüyor. Ay kralı olarak çevrilecektir. Büyük ihtimalle arkasında bayraklar. Gerçekten efsane bir kostüm. Kemikten bir kılıcı var. Beyaz kaplan görüntüsü var. Bu da 10 dolar yani 170 TL olarak gelecektir dükkana. Saldırı şekli falan efsane, pençe vuruyor. Bütün detaylarıyla sizlere aktaracağım. Kaplan kuyruğu, kaplan pençeleri. İlk olarak Goblin köyünde denemişler. 80 level. Ay kralı. Yıllar önce Beyblade diye bir çizgi film vardı. Orada Kai'nin beyaz kaplanı vardı. Ona benzetmişler. Vurduğunda pençe izi çıkıyor. Onun haricinde özelliğine bastığında kafasının üstünde kaplan dişleri çıkıyor. Onun yanı sıra yine dükkana gelen her kostümde olduğu gibi yanında gelen askerler yavru beyaz kaplan olarak görünüyorlar arkadaşlar. Altın biletteki kostümün tek eksiği de bu olacaktır. Yanında gerçi koruyucuya geldiği için ben de bir an kral ve kraliçe diye aklım gitti. Koruyucu olduğu için de çok bir önemi kalmamış işte o. Oradan hesap edin. Bunlar direkt yanında çağırdığı kral kraliçenin barbarları, okçuları da aynı kostüme sahip oluyordu. Dedem garibim tek başına olduğu için yanına bir şey çağıramıyor. Onu da bütün detaylarıyla az sonra size aktaracağım. Oyunun sesini de açtım ki oyun içindeki vuruş seslerini falan görün diye.
Bugüne kadar gelen en güzel kostümlerden biri olabilir diyorum. Yani Buz Kralı'ndan daha güzel açık ara. Onu söyleyebilirim. Çok beğendim bu kostümü. Kralın uyuyuş şeklini de göstereyim arkadaşlar size. Sıradan bir uyuyuş şekli var. Yüzüstü yatmış. Yatağının üstüne bir elini başının altına koymuş. Devam edelim. Sırada koruyucu kostüm var. İlk önce bunu sizle paylaşayım. Sonrasında bütün hepsi saldırılar atıyor. Yani saldırı şekillerinin hepsini görebileceğiz. Tek bunun saldırdığı da var. Elindeki asası kaplan kafası şeklinde uçarken daha öncesinde Zeus büyük koruyucu kostümü gelmişti. Bulutun üstüne biniyordu. Bu sefer asanın üstüne biniyor ve asa ağzıyla ateş ediyor yine. Kaplan ağzından ateş fışkırtıyor. Tabi bu havadayken oluyor. Karadayken yine asası elinde ve asası elinde bir şekilde saldırı yapıyor. Yani buradan anlayabileceğiniz gibi daha öncesinde şampiyon kral kostümü gelmişti. Bildiğiniz birebir aynı kostümün Warden'ı yapmışlar. Yani büyük koruyucusunu yapmışlar. Onun yanı sıra şunu da belirteyim. Dükkanda ekstra olarak savaşçı kraliçe kostümü ve şampiyon kral kostümü de olacak. Yani daha öncesinde Çin ay yeni yılında gelen kostümlerde satışa sunuldu. Onlar da 170 TL falan olur. Büyük koruyucunun saldırı şeklini Goblin köylerinden başlayarak görüyoruz. Asanın üstüne biniyor ve asası ağzıyla kaplan ateşini ediyor. Yani dediğim gibi ben açık ara altın bilette gelen kostümlerde bunu birinci sıraya koyuyorum. Altın bilet favori kostümüm bu oldu arkadaşlar. Kostümden ziyade ateş edişi efsane. Yani sizce de öyle değil mi? Birebir dükkana gelen paketlerle alınan kostümün aynısı değil mi yani? Bence mükemmel olmuş. Supercell bonkör davranmış bu sefer. Sağ olsun. Pelerin yerine atkı var boynunda. Yani Çin ay yeni yılının bu yılki konsepti tamamen kaplan üzerine, hatta beyaz kaplan üzerine. Bir saldırıda karada atıyor. Gördüğünüz gibi asası elinde. Özelliğini bastığında da gösterdi.
Büyük koruyucunun uyuyuş şeklini de göstereyim. Efsane ötesi güzel. Kafasında asa dönüp duruyor. Mükemmel görünüyor. Bütün hepsinin aynı anda saldırısıyla devam edelim. Kralı önden gönderiyor. Kraliçe peşinde. Sonrasında büyük koruyucuyu da gönderdi. Yani şu anda kral, kraliçe, büyük koruyucunun hepsinde Çin Ay yeni yılı kostümleri oldu. Sadece eksik kalan yine garibim şampiyon oldu. Şampiyonda Çin Ay yeni yılı kostümü yok. Büyük ihtimalle diğer yılda ona getirirler. Hem saldırıdaki kralı. Burada kral olarak direkt şampiyon kralı kullanmış. Birazdan Ay kralı ile bütün saldırıların, bütün hepsinin saldırısını göstereceğim. Yani en ince ayrıntısına kadar size aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu video yarın sabah saat 11'de, yani öğlen sayılır artık, 11'de aktif olacak. Dediğim gibi siz bu videoyu izlerken ben mücadelenin üçlenme videosunu kanala yüklüyor olacağım. Herhangi bir aksilik olmaz ise. Bu sefer Ay Kralı kostümü olarak saldırı şeklinde görüyoruz. Hem savunan köyde Ay Kralı var, hem saldıran köyde Ay Kralı var arkadaşlar. Kraliçe, savaşçı kraliçe en sevdiğim kostüm. Ücretli olarak gelenler arasında o başı tutuyor yani. Ona daha bunu geçecek kostüm gelmedi. Savaşçı kraliçe kostümünü. Sonrasında kraliçe, büyük koruyucu. Şampiyon. Koruyucu havada gördüğünüz gibi bildiğiniz ihtiyarı sörf yaptırmışlar. Yine yani artık App Store ve Play Store ne zaman fiyatları günceller bilmiyorum arkadaşlar. Güncellediği zaman bu fiyatlarda düşecektir. Sadece Clash of Clans'a gelen bir zam değil ya da hani sadece Clash of Clans'ın indirebileceği bir fiyat değil. Yetkililerle görüştüm zaten. Play Store ve App Store'un fiyatları dengelemesi gerekiyor. Kur sabitlemesi yapması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, aktaracaklarım bitti. Bu kadardı. Son olarak mücadele düzeninden kapanışımızı yapabiliriz. Dediğim gibi partnerlikte ikinci adımdayım. Üçüncü adım olduğumda bu düzenler bana nasıl önceden geliyorsa bu düzene saldırma hakkım da olacak. Destekleriniz önemli. Videolarımı sonuna kadar izleyip like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Genel bir değerlendirme videonun altına kesinlikle yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play it slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.